Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Flip the Gun oynayacağız. Yani şu oyunu. <clears throat> Şu. İsterseniz hemen başlayalım oyunumuza. Şimdi oyun oyunu sessiz veya sesli konuşarak anlatabilirim. Ara sıra öyle oluyor. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ben video atınca YouTube size her zaman haber vermiyor. O yüzden her gün kanalıma gelip bakın. Magnum'la başlamak istiyorum ama başlayamıyorum. Ben gelince açayım videoyu ya da açmayayım. Bir saniye. Hı. Kötü oynayabilirim. Böyle basarak havaya zıplıyorsunuz. Ve en önemli olan şey de mermi. Merminin sınırlı. O, şu anda on iki tane mermim var. yüz yaptım. Güzel. O son anda. Dediğim gibi mermiler sınırlı. O yüzden oyun zorlaş, zor, zorlayıcı. Zor biraz. Mermiler sınırsız olsaydı kolay olabilirdi. yüz yetmiş yaptık bu arada. iki yüze doğru gidiyoruz. Ben, benden size tavsiyem Glock, Glock'u almamanız. <clears throat> İnce silah rahat sıkılmıyor ve şey oluyor. Çok çok döndüğü için rahat oynanmıyor arkadaşlar.
Ay pardon. Arkadaşlar özür dilerim. Reklamda. Şimdi claim diyelim. Bedava gift. Birinci şeye girelim. Ne bilmiyorum ama görev galiba. Galiba görev yapıyoruz. Bildiğim kadarıyla. Tamam. Ben şunu kapatayım. Geldim arkadaşlar. Challenge'mış. Hayır. Yapamadım. Bir daha yapacağım. Üçüncü challenge'a geçelim. Geldik. Üçüncü challenge'ımızı da bitirdik. Dördüncü challenge'ımıza geçtik. Yok, göremedim ama. Galiba, galiba mermilerle alakalı. Bir şey anlamadım ama. Ha, altınlarla alakalı, paralarla ilgili. Tamam, bu da bitti. Geldim. <clears throat> Şunu ben bir yapacağım. Yapamadım zaten. Yaptım. İşte bu. Claim diyelim. Hı. Altıncı challenge boost diyor. Galiba şunla, şu mavilerden bahsediyor. Bir oldu, iki oldu, üç oldu. Ha, tamam. Beş kere de ondan yapacağız. İki kere yapmamız yetiyor galiba. Ne kadar çok mermi alabilirsiniz, o kadar çok yukarı zıplayıp o kadar yukarı gidebilirsiniz. Kaçırdım. Yay! İşte bu. Oo. Birazcık daha. Kazanılan para iki yüz on dokuz. Hmm. Pardon. Şimdi hiç sevmem bunu ya. Bakın görüyorsunuz. Çok güzel bir silah değil mi? Full döndürmelik bir silah. Bununla hiçbir challenge yapılmaz. Bildiğiniz.